yirmi ikinci sorumuzda Ahmet ve Zeynep'in aralarında oynadığı oyunda eğer söyleyen Ahmet ise Ahmet'in puanı söylediği sayı oluyor. Zeynep'in puanı da on beşin bölenleri bir, üç, beş toplamı dokuz oluyor. Diğer durumda Zeynep'in sayı söylemesi lazım. Zeynep'in söylediği sayının on bir olması durumunda Ahmet on birin on bir hariç böleni bir oluyor. Zeynep'in puanı on bir oluyor. Zeynep on sekiz dediğinde Ahmet on sekizin bölenleri bir, iki, üç, altı, dokuzun toplamı yirmi bir oluyor. Zeynep'in puanı on sekiz oluyor. Zeynep on dokuz söylerse Ahmet'in puanı on dokuzun böleni bir olduğu için bir, on, Zeynep'in puanı on dokuz oluyor. Zeynep yirmi iki söylerse Ahmet yirmi ikinin bölenlerine baktığımda bir, iki, on bir, on dört oluyor Ahmet'in puanı, Zeynep'in puanı yirmi iki oluyor. Zeynep yirmi üç derse Ahmet'in puanı yirmi üçün böleni bir, Zeynep'in puanı da yirmi üçün ta kendisi oluyor. Bizim istediğimiz yarışmayı Ahmet'in kazanması. Dolayısıyla Ahmet'in daha fazla puanı olduğu on sekiz sayısına bakıyoruz. Ahmet burada yirmi bir, Zeynep de on sekiz puan oluyor. Ahmet'in toplam puanı otuz altı olurken Zeynep'in toplam puanı da yirmi yedi oluyor. Yani yarışmayı Ahmet kazanmış oluyor. Cevap Bursa.